Üsküdar, Yavuztürk Mahallesi, Karadeniz Caddesi, Başbaydar İş Merkezi, No yüz yirmi sekiz Saray Düğün Salonu. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan yedi kırk yedi yetmiş dört, sıfır iki yüz on altı beş yüz yirmi otuz beş on beş'tir. Düğün salonumuz yedi yüz elli bin kişi kapasitelidir. Geniş pist alanımız mevcuttur. Her türlü düğün, nişan, sünnet, kına ve isteğe bağlı yemekli davetlerinizde siz değerli misafirlerimize hizmet vermekteyiz. Yaz ve kışın müşterilerimizin rahat eğlenmelerini sağlayacak yeterli klimalarımız mevcuttur. İsteğe bağlı olarak kadın ve erkek ayrı bölümlere ayrılarak oturma düzenimiz de sağlanmaktadır. Sade ve şık gelin oturma masamız, gelin ve damat için özenle hazırlanmıştır. Sahnemiz, büfemiz, gelin odamız, Lavabolarımız temiz ve düzenli şekildedir. Namaz kılmak için mescit alanımız, mutfağımız, fotoğraf odamız ve müdüriyetimiz. Salon sahibimiz ve salon müdürümüz Ömer Güneş. Siz değerli misafirlerimize her zaman uygun ve konforlu şekilde her türlü desteği sağlayacak çalışma arkadaşlarına sahibiz. Saray Düğün Salonu'na tüm değerli misafirlerimizi bekleriz.